Bugün pazartesi. Pazartesi akşamüstü arkadaşlar. Bugün Ahmet abim beni getirdi buraya kadar. Ahmet abimin köpeklerini Büyükşehir almaya gelmiş. Apar topar gittik. Altı tane yaşlı köpeği var. Ben de bakıyorum on yıldır, o da bakıyordu. Apar topar gittik, hemen söyledik. Müsaade ettiler. Biz de Tolga Bey, bizi vuran arkadaşı, bizim köpekleri vuran arkadaş geldi. Bayılttık. Onları hemen Mühye Barınağı'na götürdük. Bugün çok koşturduk onlarla ilgili. Altı tane canı taşımış olduk oraya. Şikayet yok arkadaşlar. Şikayetçiler haklı oluyor nasıl oluyorsa. Biz bakanlar, sevenler haksız oluyoruz. Onunla çok uğraştık. Çok teşekkür ediyorum ben Saadet ablama. Çok teşekkür ediyorum Saadet ablama mama ve konserveler için. Pamuk kızın yanına geldim. Hava böyle yumuşak güneşli olsa bir şey demeyeceğim. Çok teşekkür ediyorum ben sizlere de. Sayenizde yoğurt aldım. Ondan sonra lor peyniri de aldım. Yavru mama da koydum. E, ilaçlarım da burada. Pamuk kızı en iyi şekilde besliyoruz. Ama tabii ortam burası biliyorsunuz. Dağlık bir yer. Yani sıcak bir yerde dursa, sürekli sabah öğlen akşam bir şeyler yese çok daha hızlı toparlayacak. Ama elimizden gelen bu. Buradan şimdi iki kilometre geri yürüyerek gideceğim. Yavru maması koydum. Yoğurt koydum. İndirimde bulursam alıyorum öyle. Lor peyniri vardı, ondan da aldım. Yeter ki yesin diye. Bir ayağın üzerinde biraz durabiliyor. Ama diğer ayağındaki o refleks sürekli o titreme var. Karnını doyurduğunda görüntüsü çok daha iyi oluyor. Ama aç olursa yerden kalkamıyor yazık. Sadece kuyruğunu oynatabiliyor. Ben de kucağıma alıp getiriyorum. Bazen karşılara gidiyor. Nasıl gidiyorsa o kadar uzağa gidiyor ama geri gelemiyor. Şurada oralarda falan duruyor. Ben onu geri getiriyorum. Anneler bugün buralarda herhalde. Gelirler şimdi. İki tane annecik var. Onlar da doğuma geldiler. Nasıl bakılacak bilmiyorum. İki anne yirmi yavru doğuracak. Bakalım. Afiyet bal şeker olsun bakayım pamuk kız. Çok teşekkür ediyorum.